İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi dolu dolu bir yöntemler göstereceğiz size. İlk yöntemimiz dondurma yöntemimize başlayalım. Elim donuyor. Bu yazdan kışa hazırlık. Bu zamanı gelince ısıtılıp tabaklarımıza servis edilecek. Bu bir patlıcan. Niye mi patlıcan? Bu doğranıp güneşe koyulup kurutulur. Buna da kurutma yöntemi denir. Bu konserve yöntemi. Kendisi blenderla bu hale geliyor. Daha sonra kapağı sıkıca kapanıyor. Havayla temas kesiliyor. Ayrıca bunlar kaynatılıyor ve buzdolaplarına koyuluyor. Bu paketleme yöntemimiz. Paketli bir şekilde olduğu için buna paketleme yöntemi denir. Bunun kendisi tuzlama yöntemi. Bağlardaki yapraklarımızı alıp tuzlayıp böyle kaplara, plastik kaplara koyuyoruz. Evet, şimdi size pastörize yöntemimi göstereyim. Pastörize gördüğünüz gibi böyle yüksek ateşte, yüksek ısıda olan şeylerdir. Bu yüksek ısıda olan tavamıza, tenceremize o şeyleri koyuyoruz, malzemeleri ve daha sonra onu kaynatıp buzdolaplarına koyabiliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yine dolu dolu bir günle beraberdik. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Mevsimde alınan ürünler patlıcan, domates, taze fasulye. Patlıcan kurutulma işlemiyle yapılır. Domates kaynatılarak kavanozlara koyularak yapılır. Akıtıyorsa tüketilmez ama akıtmıyorsa tüketilebilir. Taze fasulye yine dondurulmuş yöntemle yapılır bu da. Turşumuz içine su, sirke ve tuz koyularak yenilir kış mevsiminde.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere annemin yaptığı turşuyu anlatacağım. Evet, içindekiler salata, havuç bir de sarımsak var. Sonra bunun içinde kaya tuzu, limon ve su var. Kaya tuzu, limon ve suyu ekleyip kapağını kapatıyoruz sert bir şekilde. Bir ay buzdolabında bekletiyoruz. Sonra çıkarıp yiyebiliriz. Afiyet olsun.
Merhaba arkadaşlar. Bugün annemin bizim için yazdan ayı hazırladığı yiyecekleri tanıtacağım. İlk önce biberler. Annem biberleri güzelce içini temizleyerek dondurucuya attı. Bu işlem ise dondurma işlemi.
Yine aynı şekilde annem fasulyeleri güzelce ayıklayarak ve parçalara bölerek dondurucu yaptı. Bu işlem yine donma işlemi. Bu sefer ise türlü. Annem güzel iç malzemeleri kaynatırken bir yandan kavanozu ile kapağı kaynattı. Kapağı kaynattıktan sonra içindeki malzemeyi kavanoza döktü. Kapağını kapattı. Bu arada kapağın güzel kapatılmış olması, yani güzelce sıkıştırması olması lazım. Yoksa içeriye hava gelirse bu yiyecek bozulur. Bu yiyecek bozulursa da biz zehirlenebiliriz. Bu işleme ise kavanozlama, yani kaynatma. Bu sefer ise annem yazdan aldığı patlıcanları yazın içine düzgün oyarak ve bizim balkondaki güzel bir güneş alan yere koydu. Ve bunu da kurutma işlemi. Annem turşuları güzelce kavanozlayıp güzelce turşuları içine koyup kapattı. Benim annemin yaptığı yiyecekler bu kadar.
Merhaba öğretmenim. Bugün size sizin verdiğiniz araştırma ödevini açıklayacağım. Yani pastörize süt sağlıklı mıdır? Buradan okuyacağım öğretmenim. Pastörize süt sağlığa zararlı. Evet, bu açıklanmış bir şey. Sağlığa zararlı. Peki bunların zararları nedir? Uzun ömürlü diye bildiğimiz pastörize sütler bir tüketim çılgınlığının ürünü olarak hayatımızda yer alıyor. Büyük firmalar pastörizasyon işlemi bütün sütün içerisindeki zararlı bakterileri yok etmek için yapıldığını savunurken aslında altında farklı sebepler yer alıyor. Raf ömrü yüksek olan bir süt üretimi yapmak firmalar için de daha karlı oluyor. Ayrıca bu işlem sonrasında bütün yapısında değişme düşündüğünü, bu çıkar düşüncesi de daha da iyi anlaşılıyor. Yani öğretmenim bu sütlerde çok fazla kaynatılırsa sağlığa zararlı olabiliyor. Çünkü içindeki vitaminler kayboluyor. Pastörizasyon işlemi sırasında sütün içerisindeki zararlı bakteriler yok olurken yararlı bakteriler ve besin değerleri de yok oluyor ya da değişime uğruyor. Yani kalsiyum deposu diye bilinen sütler vücudumuzun kalsiyum ihtiyacını karşılamıyor öğretmenim. Sadece vücudun ihtiyaçlarını karşılamak da değil, değişen yapısından dolayı vücut sütü süt olarak değil, yabancı bir madde olarak algılıyor öğretmenim.
Bu da vücudun bu yabancı maddeye savaş açması ve bağışıklık sisteminin tahrip olmasına sebep oluyor öğretmenim. Bu kadar da açıklamam. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tarhananın evde nasıl saklandığını ve nasıl bozulduğunu anlatacağım. Gördüğünüz tarhana, bu tarhanayı annem yaptı. Böyle bir kavanoza koydu. Şimdi bunu annem bir dolabın içine koyar. Eğer bu yani nemlenirse ve küflenirse biz bunu anlarız ki demek ki bozulmuştur. Ama eğer bunu annem nemli, nemsiz ve kuru bir yere koyar ki biz bunu yiyebilelim diye. Bugünlük videom bu kadardı. Görüşürüz.
Arkadaşlar, bugün sizlere uzun süre saklama koşullarını tanıtacağım. İlk başta pastörize edilmiş bir sütümüz var. Bu süt kaynar bir şekilde kaynatılır ve kaynar bir şekilde kavanozumuza koyulur ve sımsıkı kapatılır. Sırada ise eriştemiz. Diğer bir adıyla ev makarnası. Bunu ilk başta yoğururuz. Makineden geçer, asılır yani kurutulur. Sonra bunu kavururuz. Sonra kuruturuz ve uzun süre soframızda kalabilir. Sırada ise tutmaç. Biz buna tutmaç diyoruz. Ama daha yeni gösterdiğim şeyle aynı yapılışı. Bunu biz yine uzun süre saklayabiliriz ve çorbalarımıza katabiliriz.
Tanıyacağım.
Öğretmenim bu ev yapımı bir tarhana. İçinde nohut, kırmızı biber, fasulye, nane.
Nohut, kırmızı biber, fasulye, nane. Hepsi bunların
Hepsi bunların
haşlanır, robottan geçirilir.
haşlanır. Robottan geçirilir.
İçine un katarak yoğrulur.
İçine un katarak yoğrulur.
Bekletilir.
Bekletilir.
Bir süre bekletildikten sonra
Bir süre bekletildikten sonra
dökülür.
dökülür.
Güneşte kuruması sağlanır.
Güneşte kuruması sağlanır.
Sonra robottan geçiririz.
Sonra robottan geçirilir.
Ve tarhanamız yemeğe hazırdır.
<laughs> Tarhana yenilebilir hale gelir.
Bu da bizim kışlık yaptığımız domates soslarımız.
Evet.
Domates. Kışın.
İçinde domates var.
Evet, domatesler.
Domatesi kaynatıyoruz.
Evet, onu da robottan geçiriyoruz.
Aynen robottan geçiriyoruz.
Kavanozlara ağzını sıkı bir şekilde
Kavanozlara. Aynen.
koyuyoruz. Ters çevirip bir gün bekliyoruz.
Koyuyoruz. Şöyle bekletiyoruz.
Aynen bu şekil bekliyoruz. Bizim de bu kışın domates çok pahalı olduğu için kışlık bir Yiyeceğimizdir.
Evet, yiyeceğimiz. Şimdi şu
Bu da bizim yaprak, salamura yaprak.
salamura mı?
Evet. Yazın
Böyle yazın
taze ağaçlardan toplanıp
taze ağaçlardan toplanıp tuzlanıp suya basılır.
tuzlanıp suya basılıp kaya tuzuyla suya basılıp bekletilir.
Kaya tuzuyla suya basılıp bekletilir. Kışında yeriz. Yaprak sarma.
Yaprakları sararız.
Hı hı.
Merhaba arkadaşlar, ben yağların kraliçesi. Bugün sizden ben kendimden bahsedeceğim. Şimdi ben hangi besinlerde bulunurum? Benim vücuttaki görevim nedir? Ben fazla tüketilirsem ne olurum? İlk önce başlığımız arkadaşlar, ben hangi besinlerde bulunurum? Avokadolarda, yumurta sarısında, yağlı tohum ve kuru yemişlerde, somonda, sızma zeytinyağında, yoğurtta, çökelek yağında, Hindistan cevizi yağında bulunurum arkadaşlar. İkinci başlığımız benim vücuttaki görevim nedir? Hücrenin yağ maddelerinden olan yağlar A, D, E, K vitamini gibi yağda eriyen vitaminlerin emilini sağlarım. Vücut ısısını korumasını ve organların dış darbelerden korunmasını sağlarım. Karbonhidratlar yeterince enerji sağlamadığında durumlarda ben enerji ihtiyacını karşılarım. Sonuncu ve üçüncü şeyimiz arkadaşlar. Ben fazla tüketilirsem ne olurum? Vücut ısısını düzelmeye yardımcı oluyor. Darbelere ve kemik kırılmalarına karşı koruma önemli rol oynar. Bazı vitaminlerin deposunu